Arkadaşlar, ben Fatma -sude Erdem. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Görevlerim vardı. Böyle çift hesaplaşma modunda oyna falan. Şurada. 500 200 olanlar var ama şey denedim ben yani videoda soygun çok kasıyor. O yüzden bu ve galiba şunu yapacağım. 500 modun ödül modu. Ödül avı. <laughs> Ödül. Neyse oynayalım. Geldim geldim. Aa, bu da mı çok kasıyor acaba? Aa, hayır hayır, vurma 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 vurma. Aa, benim iyileşme. Ay. İyileş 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 iyileş. Bu arada yani Brawl Stars oynarken konuşuyorum çünkü çok şey durumlar oluyor. Yani konuşmamam gereken durumlar oluyor yani. Aa, öldürdüm. Oh. Aa bak, hayır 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 hayır. Niye benim şeyimi yakıyorsunuz? Ne gerek vardı şimdi? Ya buraya ele geçirdiler. Ah, teşekkürler. Ya niye kapattın önümüzü? Şuradan. Evet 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 evet. Gelin. Bak biz de size de alıyoruz. Şu anda çok kritik durum. <laughs> Her an ölebiliriz. Bir de 18 tane ödül. Aa. Ben ödül avını daha çok seviyorum. Elmas kapmacada gidip elmasları almak zorundasın ama burada öyle bir yani zorunluluk yok. Ve kazandık. Evet, aa, bayağı iyileşmişim ben tekrar oynayayım. Hem Brock da iyi oynuyordu. <laughs> Yapam çok tatlı.
Aa, kabul etmedi ama zaten neyse boş ver. Hadi. Baçus üstü bu. <laughs> Çok güzel söyledim. Biz mi aldık elması? Biz aldık. İyileş, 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 iyileş. Ah, dinle. Aa, bir vur söylüyorum, bir vur söylüyorum. <laughs> Hayır, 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 hayır. Aa. Hayır. Ya 14 oldular ya. Ama ya aa. Oh, tamam 15. Niye siz buraya geldiniz? Şimdi öleceksiniz ya da ben öleceğim. <laughs> Ay. 19 19. Uf. Aa, hayır benim ölmemem lazım. <gasps> Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Benim ölmemem lazım. Öldüm mü? Hayır. Hayır hayır hayır. Ha! Ya ben niye öldüm? Ya. Of. Ha, ha. Ya ben niye öldüm orada? Ya. Ya şu var ya gıcık yapıyorum. Oho. Tamam tamam. Kazandık. <laughs> Evet. Son anda çevirdik ama onu öldürmeseydik olmuyordu. Yani kaybediyorduk. İşte bu. Aa, azıcık daha yaparsak şey oluyor. Şimdi ne vardı başka? Bull'la oynayacaktık değil mi? Ama hala Pam'la görevimiz bitmedi. Ama bununla oynayayım ya. Bununla basketbol oynuyor. Ay basketbol diyorum savaşta. <laughs> Basketbol ne ya? Aynen. 5 dakikamız. 5 dakika. 5. dakikadayız. Bana niye geç geliyor Allah? Bu ne kadar uzak duruyordu? Unuttum. Ya şu üç bomba da bende de var ya.
Ha şu bomba. Hayır, tut onu. Deli misin? Ya bu maç kesin yenildik. Kesin. Bunun özel gücü neydi? Öldürdüm ama. Aynen. Öldüm. Yo şu bu da bu üstü alsaydım keşke. Oh. Oh. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya. Hayır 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 hayır. Ya kaçacaktım işte. Ya siz doğdunuz değil mi? Ha? Bu mu işte bu? Ya hayır. Hayır. Ya. Ya. <laughs> Bir de oynayacağım. Bir de oyna. Bul oynamayalı çok olmuş, o yüzden unutmuşum. Aa tamam, bizde de 3 bombalı var. <laughs> Bende de 3 bombalı var. Ya onun ultisini kullanmazsaydı ben öldürürdüm onu. Evet attı, tamam. <laughs> Bu maç bizde kesin, bizde. <laughs> Öldür beni, öldür gel. <laughs> Öldürdü. Hadi atın onu. Atarsınız hadi. Ya. Gelin sen. Siz, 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 siz.
Ölürdüm yani. Üç kişi bana saldırıyor. Siz kendi... Hayır. Ya dibinden geçtim. Böyle bir şey olamaz. Şöyle video kaç dakika olmuş? Ay. Ya ben şuraya bakacağım. Video 9 dakika olmuş. Ben durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar bir kutu geldi. Onu açacağım şimdi. <laughs> İnşallah açarım o zaman. Şurayı kapatacağım. Ay düştü tablet. Şurayı kapatacağım. Hadi hadi bir şey gel. Gelmedi ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi öpüyorum. Bay bay.